Selam, ben hocanız FIFA Mobile'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün bir maç yapacağız, ardından da paket açılımına geçeceğiz. Şimdi maçımız başladı. Evet arkadaşlar, maça başladık. Hadi bakalım. yüz beş gen rakibimiz doksan iki gen. Bence kazanacağız diyorum. Kısa bir maç olsun diye. Evet, girdik maçımıza. Evet, bir gol attık mı? Attık. Mükemmel bir goldü. Devam ediyoruz. Evet, bir gol daha geliyor mu? Geldi. İki gol. Daha rakip sıfır gol attı. Müthiş fırsattan bir gol daha mı geliyor? Evet. Geldi, geldi, geldi. Evet. Tamam, sırada Maradona pas attı. Evet, Maradona'ya bir pas atıldı. Maradona gol attı. Maradona her zaman her yerde bir numaradır mı? Yorumlara bekliyorum. Cidden öyle mi sizce? Ronaldo mu? Messi mi? Yoksa Maradona mı? Tabii hepsinin en iyi dönemleri için kıyaslamamızı yapıyoruz. Evet. Bir gol daha gelmedi. Offside'daydık çünkü. Evet, pasımızı attık. Bir gol daha gel... Ya Allah'ım, bir gol daha. Evet, işte bu. Müthiş fırsatlardan biri daha geliyor. Bir gol daha geldi mi? Geldi. Müthiş fırsatlardan biri daha geliyor. Bir gol daha gelir mi? Gelir tabii ki. En beğendiğiniz gol kaçıncı saniyedeydi? Yazın, yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir gol daha geldi. Müthiş fırsat ama son beş saniye. Mükemmel bir gol daha. Son beş saniyede bir gol daha attık. Şimdi sırada kart açılımı var. Hazırsanız geçiyoruz. Geçtik. Evet, ilk kartımızı açıyoruz. yüz bir gen geldi. Evet. Pek hoş değil. Evet, şimdi sırada yüz dört yüz beş gen hedefliyoruz ama bakalım. Haydi bakalım. Kaç gen gelecek bu oyuncumuzdan? Hedefimiz yüz dört yüz beş genden aşağısı çıkmaması ama yüz iki gen. Deminkinden daha iyi en azından. Evet, bakalım. Şimdi hangi oyuncu? Çok kötü. seksen dört çok kötü. Evet, şimdi sırada kaç gen gelecek? Hadi bakalım. Stoper güzel. Tamam. Bakıyoruz ve çok kötü ya. yüz gen ne ya? yüz dört yüz beş hani güzel. yüz iki bile neyse. yüz bir bu da fena değil. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.